Stok sekmesinden ürünler ve hizmetlere giriş yapıyoruz. Açılan sekmeden yeni butonu yardımı ile yeni ürün ekle sayfasını açıyoruz. Ürün ile ilgili detayları giriyoruz. Ekle butonuna basarak yeni ürünü ekliyoruz. Excel ile ürün hizmet aktarmak için üstteki aktar menüsünden içe aktarı seçiyoruz. Açılan sayfadan şablonu indiriyoruz ve içerisini ilgili bilgiler ile dolduruyoruz. Doldurduğumuz Excel'i dosya yükle butonu yardımı ile seçip içe aktar butonuna tıklıyoruz ve içe aktarma işlemini başlatıyoruz.